Merhaba. Frekansınız hangi düzlemde salınıyor? İçinizde hissettiğiniz duygu ne? Çaresizlik ve acı mı hissediyorsunuz? Eğer bu duygular içindeyseniz bilin ki karşınıza sizi çaresizlik ve acı içerisinde hissettirecek olayları ve kişileri çekeceksiniz. Frekansınızı değiştirmediğiniz sürece. Ya da öfke ve kızgınlık mı hissediyorsunuz? Örneğin herkesin parası var, herkes istediğini yapıyor, ben yapamıyorum gibi bir kızgınlık içindesiniz. Eğer kızgınlık ve öfke frekansındaysanız karşınıza öfke ve kızgınlığınızı hissettirecek olaylar, kişiler, eş, patron, aile, sürekli bunları çekeceksiniz. Frekansınızın salınan seyrini değiştirmediğiniz sürece hissettiğiniz, yaşadığınızda değişmeyecek. Örneğin arkadaşınızla tartıştınız ve mutsuz oldunuz. Ne olmak istiyorsunuz? Tabii mutlu olmak istiyorsunuz. İnanın dışarıdan sizi mutlu hissettirecek hiçbir güç olamaz. İçinizde mutsuzluk frekansında seyirdiğiniz sürece. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? İçinizde kendinizi mutlu edecek şeyleri bulup mutluluk frekansınızı çalıştırmanız gerekiyor. Belki söylemesi kolay, yapması zordur. Ama imkansız değil. Bunu yapabilirsiniz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Gün içinde bizi mutlu edecek. Siz kendinizi bilirsiniz. Neyle mutlu olabilirseniz. Mutluluk frekansınızı yükseltecek, neşenizi yükseltecek, sizi keyiflendirecek her ne var ise gün içinde bunları yaparak, yapmak için mücadele etmeniz gerekiyor. Bunları yaparak mutluluk frekansınızı harekete geçirdiğinizde inanın önce içinizde mutlu olacaksınız. Dışarıda da sizi mutlu edecek kişileri ve olayları kendinize çekeceksiniz. İçinizde hissettiğiniz her neyse dışarıda size gelecek olan odur. Onun için Kaçtığınız şey değil, yaşamak istediğiniz şey her ne ise içinizde o frekansları titreştirin, harekete geçirin. Ondan sonra dışınızda o olayları, kişileri kolaylıkla hayatınıza çektiğinizi göreceksiniz ve yaşayacaksınız. Bunlar mümkün. Kanalıma abone olduğunuz için, beğeni bıraktığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.